Herkese merhabalar. Mesajlarınızı alalım bakalım neler varmış. Bu iki hafta zorlu etkiler var gökyüzü olarak bu arada astrolojik açıdan. Birazcık daha böyle oturup e, evde kendinizle vakit geçirmeye, işte böyle çok fazla sosyal ortamlara girmemeye dikkat edin. Bu Eylül'e kadar bir tık öyle. Şakacılık. <laughs> Ben diyorum sosyal ortamlara girmeyin, sizin yaptığınıza bak. <laughs> Neyse, bu arada e, herhalde bazılarınızın e, böyle girdiği sosyal ortamlarda eğleneceği durumlar var gibi. E, şakacılık kartıyla ya da bazı şeyleri belki çok fazla ciddiye almamanız ve eğlenmeniz gereken bir dönem olabilir. Hani bu onun da mesajını veriyor olabilir. Burada bir palyaço var. Ee, işte eğlence mekanları olabilir ya da böyle hayata çok ciddi baktıysanız bu ara ve hani bir tık böyle gerildiyseniz diyelim, birazcık daha eğlenceli e, bakmanız gerektiğine dair de bir mesajdır. Yük gelmiş. Evet, dedik zaten az önce. Bazı insanların yükünü taşımış ya da taşıyor olabilirsiniz. Bu daha çok böyle ebeveyn figürü gibi biri sanki burada. Bir erkeğin bakın sırtına bir kadın oturmuş burada. Ee, böyle bir tık yani bunun çatışması da olabilir. Gökyüzünde de zaten böyle bir durum var. Hani sorumluluklar ve eğlenme arasında böyle sıkışıp kalabiliriz. Çok da fazla böyle sorumluluk almak istemeyeceğimiz bir e, iki hafta olacak. Daha çok böyle hafif enerjiler isteyeceğimiz, e, çok böyle işte planlayayım, yapayım ya da işte büyüklerin sözünü dinleyeyim, büyüklerin dediği olsun gibi değil de hani otorite figürleriyle çatışabilirsiniz çünkü daha otoriter ve baskıcı davranabilirler. Bu aileden birileri olabilir. Anne baba gibi ya da patron figürü olabilir kimileriniz için. Ee, sizin enerjinizle onların enerjisi böyle bir tık çakışabilir şekilde duruyor. Evet. Buradan devam edelim. Aynı zamanda ha, şöyle. Aynı zamanda bu iki arasında, arasındaki kendi içsel dengenizi de kurmaya çalışın. Hani yani ne çok çalışın, hani işkolik olun, ne çok eğlenin gibi bir e, durum.
Kupa beşlisi gelmiş. Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Hani e, devrilen kupalara bakıyor olabilirsiniz. Yani e, bazı şeylerde böyle istediğiniz gibi duygu dünyanızda gitmemiş olabilir. Ama hala ayakta olan kupalar var. Bir ilişki içinse bu hala hani e, mücadele etmeniz ya da e, işte emek vermeniz gereken durumlar olabilir. Her şey bitmemiş gibi olabilir yani. Ee, yok her şey bitti diyorsanız da e, birazcık böyle ım, hayal kırıklığına uğradığınız noktalarda sanki daha fazla sorumluluk almak istemeyecek olabilirsiniz bu değnek dokuzlusuyla. Yani başkasının bir yükü de etkili olabilir. Şimdi şöyle, belki sizin duygusal dünyanızda bir patlama, ayrılık ya da hani böyle bir kötü bir enerji yaşandı. Bunun sebebi e, her iki taraftan birinin ya da bir, bir kişinin böyle e, yükünün fazla olmasından kaynaklı olmuş olabilir. Belki karşınızdaki kişinin ya da sizin ailenize dair bir yük vardır. Hani ailenize, anne babanıza bakıyorsunuzdur veya iş sorumluluğunuz fazladır. Hani burada birilerini taşımak var bakın. Sanki bu yüzden hani ilişki ve eğlence hayatınızda, yani flört hayatınız, ilişki hayatınızda pek yolunda gitmiyor gibi. Hani bunun buna yansıması var gibi bir durum. Ve bu yüzden sanki artık çok da fazla bir şeylerin yükünü almama açısından böyle e, ben kafama darbe yedim önceden, bunun acısını çektim, çok fazla yük alınca neler olduğunu gördüm, işte dengem bozuldu deyip e, bir tık geri durup böyle artık çok fazla her şeyi ya da herkese diyeyim kendine yük etmemeyi öğreneceğiniz bir dönem ya da karşı tarafta böyle bir şey yaşandıysa ilişkide bulunduğunuz insanda onun bunu öğreneceği bir dönem çıkmış. Bu şekilde enerjiler var. Devam edelim bakalım. Karşılaştırma kartı gelmiş ve politika kartı gelmiş. Şimdi bu yük alan taraf her kimse, siz ya da e, partneriniz, karşı taraf. E, bu yük alan taraf birazcık politik davranmaya karar verecek. Yani o şekilde çıkmış. Belki e, insanların kalpleri kırılmasın diye ya da belki insanlardan istediğini alabilmek için, belki de bu kişiye hakkını vermeyen bir aile figürü, işte otorite figürü, bir patron figürü, birileri var. Bu kişi hakkını alabilmek için hani köprüyü geçene kadar ayıya dayı dedikleri gibi <laughs> belki de bu insanı idare etmek için güler yüzlü, maske takar şekilde davranacak olabilir.
Ve hani bazı durumları da karşılaştırma çıkmış. Burada bakın bir ağaç ve bir filiz var. Daha fazla sanki güçlenmek istediğiniz bir dönemdesiniz. Yani güç elde etmek. Bu ne olabilir? İşte e, bir aile kurmak olur, manevi olarak, e, maddi olarak bir şeyin e, katlanarak ilerlemesi olur. Sanki böyle daha çok köklenen bir ağaç gibi bir döneme girmek istiyorsunuz. Ve hani belki bazı insanlar etrafınızda daha böyle sizden yaşlı figürlerdeki hayatlarla kendi hayatınızı da karşılaştırıyor olabilirsiniz. Bazı durumları böyle e, hani hangisi doğru hangisi iyi şeklinde de karşılaştıracak olabilirsiniz. Adalet kartı gelmiş. Zaten demiştim ya, burada bir politik davranıyor hakkını alabilmek için sanki biri diye. Yani siz, partneriniz ya da aileden birileri böyle bir e, enerjiye girecek sanki. E, hakkını almak için bir tık böyle e, bazılarınızda belki e, mahkemelik olanlar da olabilir. Bir kılıç kraliçesi gelmiş. İkizler, Terazi, Kova burcundan bir kadın çıkmış burada. Bu burçlardan olmak zorunda değil tabii ki. Daha böyle soğuk enerjilerde mesafe çizen, mesafe koyan bir kadın çıkmış. Belki de e, böyle bir kadının e, varlığından dolayı hani böyle e, bu kadına karşı bir politika yürütecek olabilir. Hayatınızdaki insan e, sanki burada onu zorlayan birileri var gibi ya da bir patronuna karşı, belki patronu kadındır, ona karşı böyle bir politika yürütecek olabilir. Biraz daha sınırlarını çizen bir kadına karşı böyle e, köprüyü geçene kadar daha sempatik davranmak gibi bir enerji çıkmış. Devam edelim bakalım. Peki siz ne yapmalısınız? Buradaki bir dengesizlik var çünkü. Bir kişiler sanki ya da birileri dengeyi bozmuş. İmparator çıkmış. Ee, eril enerjisi yüksek. Ee, Koç burcunun da kartıdır. Bir baba ya da patron figürü gibi biri var burada. Ee, birazcık imparator enerjisinde siz olabilirsiniz. Yani hayatınızın kontrolünü eline almak, ne yapmak istediğini belirlemek, işte nasıl olacaksa o şekilde yönlendirmek gibi. Ee, bu şekilde bir tavır olabilir. Hani e, isteklerinizi söylemek karşı tarafa ya da işte birilerine, belki iş yerinizde patrona, belki eşinize, belki ailenize. Ee, böyle birazcık hmm, deyim yerindeyse hayatımın kontrolünü ben elime alıyorum tavrında olacak olabilirsiniz.
Şeytan kartı gelmiş. Bağımlılıklar ve üçüncü kişilerin araya karışması gibi bir durum. Ee, eğer böyle bir durumdaysanız e, bu konuda sizin ne yapmanız gerektiğine dair kart seçtiğim için bundan kurtulmanız gerektiğine dair bir mesaj gelmiş. Yani tabii ki burada araya giren üçüncü bir şahısın enerjisi de olabilir bu. Aziz kartı. Yani ee, birincisi hayatınızdaki bakın eril figürler size destek olacak sanki. Böyle biri varsa bile. Yani e, kocanız, işte babanız, e, patronunuz erkekse, e, hayatınızdaki eril figürler kimse, amca dayı belki. Bu insanlar size böyle biraz daha otorite figürleri, eril figürler destek olacak ve hani buradaki sanki e, bir ortalığı karıştıran bir e, kadın olarak geliyor ama bilmiyorum. Biri var gibi. E, onun enerjisini e, nasıl diyeyim alaşağı edecek bir e, durumda çıkmış. Evet, siz birazcık daha böyle e, kendi hayatınızın kontrolünüzü elinize almanız gereken mesajlar aldınız. Bundan da çekelim. Bir de sanki hayatınızdaki eril figür, figürlerle e, iyi geçinin, aranızı iyi tutun. Hani bu o şekilde mümkün olur gibi bir durum. Çünkü zaten sizin hayatınızdaki eril figürler de sanki e, buradaki bu e, kişiye karşı politik davranmışlar ya da davranacaklar. Cimri kartı gelmiş. Ya burada belki aileden hani dediğim gibi e, yük e, olan ya da böyle hani cimri davranan bir e, yaşlı bir kadın çıkmış burada da. Belki öyle bir figür var. Ve bu kişiye karşı herkes sanki böyle e, bir politika e, güdüyor gibi çıkmış bir de. Ya da belki kimileriniz için cimri bir patrondur bu. An be an kartı gelmiş. Şu an bazı olaylar oluyor adım adım. Hissediyor ya da hissetmiyor. Biliyor ya da bilmiyor olabilirsiniz. Ee, ama hani sizin almanız gereken mesajlar olarak da çektiğimiz için birincisi elinizdekilerin kıymetini bilip cimri davranabileceğiniz bir dönemde. Yani elinizdekileri tutun ve bazı insanlara karşı cimri davranın diyor burada. Ve an be an kartında da bir aslında ilerleme kaydetmek vardır. Ee, kendi hayatınızdaki ilerlemelere odaklanmanız gerektiğine dair bir mesaj olmuş. Paylaşma demiş. Yani kiminle neyi paylaşacağınıza dikkat etmeniz gerekiyor sanırım. Bu hem bir bilgi paylaşımı olabilir, hem maddi paylaşım olabilir. Birazcık böyle işte kime ben ne söylüyorum, kime ne anlatıyorum ya da kime hani neyimi veriyorum, neyimi alıyorum gibi paylaşımlarınızın böyle e, konu bahis olacağı ve dikkat etmeniz gereken bir dönem olmuş.
Cesaret kartı gelmiş. Yapmak isteyip de cesaret edemediğiniz bazı şeyler varsa bakın buradan bir çiçek filizleniyor. İşte bu belki bir şeyi başlatmak olabilir. Belki bir şeye sahip olmak için çabalamak olabilir, bilmiyorum. Ee, o çiçeğe böyle hani cesaret edip de sahip olabileceğiniz bir dönemdesiniz. sekiz numarayla güç kartıdır aynı zamanda. Yani burada şöyle bir durum var. Elinizdekilerin kıymetini bilin ama çok da böyle oturup kalmayın. Bir hareket enerjisine de girin diye bir mesaj var. Çünkü bakın burada biri hareketleniyor, bir paylaşımları var, bir cesaret ediyor. Yani çok da böyle elinizdekileri korumak için işte cimri enerjilerde kaldığınız zaman, yani sadece elinizdekileri korumaya odaklandığınız zaman, onu söyleyeyim, hani maddi ya da manevi olsun. Sanki onun üzerine çok düştüğünüz için e, böyle hareket enerjinizi kısıtlarsınız ve böyle yaşlı bir kadın gibi <laughs> olursunuz. Oturur kalırsınız. Başka hiçbir yerinde hayatınızın hareketlenme olmaz ve hani böyle bir süre sonra elinizdekiler de kayıp gidebilir. O yüzden e, hareket berekettir dediğimiz bir e, durum olduğu için e, hareket edin, ederken de e, bazı paylaşımlarınızı kimlerle yaptığınıza dair de dikkatli olun enerjisi gelmiş. Pekala, sizin neler bekler peki hani enerjisel olarak? Para altılısı. Birincisi parasal paylaşımların olduğu bir dönem olacak. Yani bu artık e, belki beklenen zammın gelmesidir. Hani bir patron figüründen ve parasal paylaşımdır. Belki ailedeki bir mirasın parasal paylaşımıdır. E, ya da hani birilerinin size destek olması maddi olarak, parasal olarak e, paylaşımlarda bulunması anlamına da gelebilir. Sizi bekleyen enerjilerde böyle durumlar var. Veya ortaklı bir yer vardır. Hani orayla ilgili bir e, neticelenme olacaktır. Yıldız kartıyla da e, bir şans ve ünlenme, benimkiler oyun oynuyor da <laughs> sesler geliyor. Yıldız kartıyla da e, bir şans, ünlenme hani ya da bir şeylerin artık vakti zamanının gelmesi gibi enerjiler vardır. Ama burada tamamen bir parlaklık vardır. Yani siz parlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Etrafınız sizin hakkınızda iyi konuşacak olabilir. Sizi çok parlak bulacak olabilirler. İşte güzel, çalışkan, işte becerikli gibi gibi ya da yaptığınız bir şey şimdiye kadar hani emek verdiğiniz bir şey konusunda böyle öne çıkacak, parlayacak olabilirsiniz. Bu tarz enerjiler de sizi bekler şekilde çıkmış. Evet. Bugünkü mesajlarınızı aldım. Bu aralar böyle enerjiler varmış demek ki. Ee, kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.